Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Karadeniz bölgesinin en sevilen sebzelerinden karalahana yemeği hazırladım. Yemeğim biraz farklı gelecek sizlere. Çünkü kara lahananın çok çeşidi yapılır buralarda. Evet, hemen malzemeleri sayarak başlayalım. 300 gram kadar kıymamız var. 1 adet soğan, 1 adet domates ve 2 diş sarımsağımız var ve bir bağ karalahanamız hazır. Şimdi soğanımızı doğrayalım yemeklik. Domatesimizi de doğrayalım ve tenceremizin içerisine alalım. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve biraz da sıvı yağ ekliyorum ve ocağımıza götürüyorum. Diğer taraftan lahanalarımı doğramaya geçiyorum. Lahana yapraklarımı tek tek yıkadım ve suyunu da süzdürdüm. Şimdi ince ince doğramaya başladım. Lahanalarımızı bu şekilde doğradıktan sonra tekrar birkaç kez daha inceltmek için elimizle toparlayıp tekrar doğramaya devam edeceğiz. Aynen gördüğünüz gibi bu şekilde tekrar toplayıp toplayıp elimde yeniden üzerinden doğrayarak inceltebildiğim kadar inceltiyorum. Evet, doğramaya devam edelim. Tazecik olduğu için kolaylıkla da doğranabildi. Kıyır kıyır hemen kestik, hazırladık arkadaşlar. Bir bağ kara lahanamız vardı. Önce yarısını doğradım. Şimdi diğer yarısını hemen doğramaya hazırlıyorum. Onları da önce saplarını çıkarıyorum. Bu saplarından da diblesini yaptığımızda çok nefis oluyor arkadaşlar. Onu da ayrıca pişiriyorum. Evet, bütün karalahana bağımızı doğradık. Tenceremize soğanımızı almıştık ve ocağımızda sotelemeye bırakmıştık. Şimdi hafif yumuşamış olan soğanlarımın üzerine kıymamı alıyorum ve kıymamı da soğanlarla beraber güzelce sotelemeye devam ediyorum. Etimiz de iyice pişmesi gerekiyor içinde. 2 diş de sarımsağımız vardı. Onların da kabuklarını soyup ince ince doğrayıp soğanların içine katmıştım. Onu da söylemeden geçmeyeyim.
Domateslerimizi de aynı şekilde doğradık. Yemeklik hazırlamıştık. İlave edelim ve hepsi birlikte güzelce pişsinler. Tenceremizin de kapağını kapatalım ki pişme süresini hızlandırmış olalım. Evet, diğer tarafta farklı bir tencerenin içerisine ince doğramış olduğum lahanaları alıyorum. Lahanalarımı kendi buharında çok az bir su ilavesiyle pişireceğim. Biraz haşlanmasını sağlayacağım. Çünkü pişerken acı suyu da çıksın istiyorum. Bir çay bardağı su döktüm üzerine ve kapağını kapattım. İyice yumuşayıncaya dek pişmesini sağlayacağız şimdi. Evet, diğer tarafta da etimiz ve soğanlarımız iyice sotelendi ve pişmeye devam etsinler. Lahanalarımız da gördüğünüz gibi pişti. Artık yemeğimizin içine katılacak kıvama geldi. Bu şekilde yaparsanız yemeğiniz çok çabuk pişecektir ve çok uzun süre beklemeyeceksiniz. Ve ayrıca yemeğin içerisinde lahananın acı bir tadı var. O tadı yok etmiş olacaksınız. Bir yemek kaşığı domates salçamızı da ilave ediyorum ve biraz sıcak su ilave ederek yemeğimizin suyunu da hazırlıyorum. Salçayı iyice erittim içerisinde. Ve şimdi süzgeçli bir kaşık ile suyunu süzdürerek lahanalarımı yemeğimin içerisine alıyorum. Evet, hepsini tenceremden aldım ve şimdi artık diğer tencereyi alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar kırmızı pul biber ilave ettim. Tuzumuzu da serptim. Damak zevkinize göre sizler ayarlayabilirsiniz. Evet, lahanalarımızı iyice yemeğimizin içerisinde şöyle bir karıştırdım ve üzerine sıcak suyunu da ilave ediyorum. Üzerini geçecek kadar ilave ediyorum ve pişirmeye bırakacağım arkadaşlar. Suyunu göz kararı ilave ettim.
Bu arada 2 yemek kaşığı dolusu bulgur da ilave ediyorum yemeğimin içerisine ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Yemeğimin içerisinde kullandığım tüm malzemeleri aşağıdaki açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan malzemeleri kolaylıkla alabilirsiniz. Dilerseniz tüm yapılış aşamasını web siteme de yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Web sitemizi yukarıdaki bağlantıdan bulabilirsiniz. Yemeğimiz artık iyice kaynadı ve pişti. Şimdi ocağımı söndürdüm ve biraz dinlenmeye bıraktım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servise geçtim. Yapacak olan herkese afiyetler olsun. Kara lahananın bu şekilde pişirildiğindeki lezzetini mutlaka tatmalısınız. Gelecek olan yeni videolarda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.